Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Emma ba'd. Ezkârur rükû. Değerli kardeşlerim, bugün okuyacağımız hadis-i şerifler rükûya dair zikirler bahsi. An İbn Abbas radıyallahu anhu, Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular. Ela, dikkat edin, uyanık olun. Ve inni nuhitu en akra'al Kur'ane raki'an ev saciden. Ben rükû halinde ve secde halinde Kur'an-ı Kerim okumakta nehyolundum. Oralar Kur'an okuma yeri değilmiş demek. Kur'an okuma yeri kıyam, ayaktayken. Ve emmar ruku, rüküye gelince ve azzimu fihi Rabb, Rabbu Teala'yı tazim edin. Azametini, büyüklüğünü ortaya koyun. Ve emme sücud, secdeye gelince feştehidu fi dua, orada dua için çabalayın, gayret edin. Fekimne en yüstecabe lekum, oralar sizin dualarınızın kabul olmasına daha uygun, daha muvafık yerlerdir. Bu hadis-i şerif bize rükûda Allah Celle Celaluhu'nun azim sıfatını dikkat çekiyor. Biz de Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. O da zaten hadis-i şerife dayalı. Hangi hadis-i şerif? An Huzeyfe radıyallahu anh, Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Ennehu semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul izâ raka'a. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rükû ettiği zaman şöyle işitmiş. Subhane Rabbiyel Azim. Selâte merrat. Üç kere. Ve kâne ahyanen yükerriruha ektere min zalik. Bazen bu üçten daha fazla onu tekrar ediyordu. Tabi sahabe efendimiz peygamberimize yakın olduğundan bu kadarcını duymuş.
Neden böyle dedik? Çünkü önümüzde bir iki rivayet daha var. O yüzden An Ukbe bin Amir radıyallahu anh kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu fir rükû. Ukbe bin Amir radıyallahu anh hikaye ediyor, bize anlatıyor. Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatü vesselam rükûda şöyle söylerdi. Subhane Rabbiyel azim ve bihamdihi. Burada bir kelime fazladan öğrendik. Ve bihamdihi. Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde fesebbih bihamdi Rabbike diye beraber hamdı, tazim ve tesbih ile zikrederler. Değerli kardeşlerim, biz de Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. Üç defa sünnet, beş defa, yedi defa, dokuz defa söylenirse daha güzel olur. Buna imam zaten imam olursa Subhane Rabbiyel Azim'den daha fazla söylemeyecek. Üç kere. Çünkü imamın arkasında yaşlısı olur, hastası olur. Kendi başımıza kıldığımız zaman bu fazlalıklar. Subhane Rabbiyel Azim mi diyoruz? Ve bihamdihi estağfirullah eklersek çok güzel olur. Şu anlattıklarımızı toplar. La ilahe illa ente desek de güzel olur ama çoğu zaman onu yapamıyoruz, yetiştiremiyoruz. Bu kadarcı kolay. Ben şahsen kendim bu kadarcını tercih ediyorum. Subhane Rabbiyel Azim ve bihamdihi estağfirullah. Kolay da bunu <coughs> üç defa, beş defa şöyle de olabilir. Bu artık kişinin kendi serbest iradesine kalmış. Ne kadar çok sevap arzu ediyorsa. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Üçüncüsünde, beşincisinde ve bihamdihi estağfirullahal azimi de ekleyebilir. Doğrulduğu zaman Semi Allahu limen hamide, namazın içerisinde en hayat boyu en sevindirici kelimelerden bir tanesi budur zikir. Semi'a işitti, Allahu Allah, kime? Limen hamide, kendisini hamd eden. Hiç kimse diyemez ki Allah beni duymadı, Allah beni işitmedi, Allah benim hamdimi değerlendirmedi. Şimdi Cenab-ı Allah'ın senin karşında sana şah damarından daha yakın, sen onu hamd etmişsin, zikretmişsin, o da seni duymuş. Bunu bilmen ne kadar mutluluk. Ne kadar büyük bir mutluluk bir Müslüman için.
Değerli kardeşlerim, bunun arkasına Rabbena lekel hamd deriz. Bir kelimeyi, bir harf ilave edersek en az on sevap, yüz sevap daha fazla da alabiliriz. Nedir o? Su. Rabbena ve lekel hamd. Oraya bir vav eklemek daha güzel. Hadis-i şeriflerde de o da var. Rükûden kalktığı zaman. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Peygamber Efendimiz şöyle söylerdi. Semiallahu limen hamide. Kendisine hamd edenin hamdini işitti. Hine yerfa'u sulbehu miner rükû, belini rükûdan doğrulttuğu zaman. Sümme yekulu ve huve kaim, ayaktayken daha yere gitmeden Rabbena ve lekel hamd. Ve fi lafzin Rabbena lekel hamd. O da var. Rabbena ve lekel hamd daha şey, harf olarak da fazla. Dolayısıyla harf başına sevap geliyor. Matematiksel olarak da ama sevap olarak fazileti daha fazla demiş. Ve tareten yudifu ile hazenil lafzeyni kavluhu Allahümme. Bazen bu sözlere Allahümme'yi de eklerdi. Rabbena ve lekel hamde, Allahümme Rabbena ve lekel hamd şeklinde eklerdi diyor Peygamberimiz. Ve kâne yakul, şöyle söylerdi. İnnemâ cu'ilel imamu liyetemme bih, imam kendisine uyusun diye öne konulan insandır. Ve izâ kâle semiallahu limen hamide dediği zaman imam fegûlû, sizler de deyiniz Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Burada da Allahümme ilavesi açıkça geldi. Ne olur böyle olursa hadis devam ediyor. Yesma'ullahu lekum. Allah sizi işitir. Tek tek hepinizi Allah işitir. Fe innallaha tebâreke ve teâlâ kâle alâ lisân nebiyyihi semiyallahu limen hamide. Allah peygamberinin diliyle böyle söyledi. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden dönmez. Bazı ayetlerde nasıl geliyor? İnneke la tuhliful mi'ad. Sen vaadinden dönmezsin.
Son müjdenin büyüğünü sakladım. Onu vereyim size. <laughs> Bitirelim inşallah. Ve kâle Rifa'a bin Rafi radıyallahu anh. Rifa'a bin Rafi radıyallahu anh'tan hadis-i şerif. Künna yevmen, günlerden bir gün biz nusalli vera'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kılıyorduk. Felemma rafa'a rasahu miner rek'a, rek'attan yani rekat bitince rüküye gitmiş. Rafa'a rasahu'dan onu anlıyoruz. Başını kaldırınca kâle Semiallahu limen hamide, Allah kendisine hamd edenin hamdini işitti dedi. Fekâle raculun varâahu, arkasından bir adam, cemaattan birisi, kim ise o, dedi ki diyor namazın içinde, velekel hamdu hamden kethiran tayyiben mübareken fi. Velekel hamd, Allahümme velekel hamd, buraya kadar ezberimizde var zaten. Müjde bu. Ne diyeceğiz arkasından? Hamden kethiran tayyiben mübareken fi. Felemman sarafa, namaz bitti. Peygamberimiz geriye döndü. Kale menil mütekellim, kimdi o konuşan? Söz söyleyen? Kale adam ene dedi. <laughs> Yani korkusundan ya Resulallah da diyememişler, acaba bir hata ettik filan mı diye düşündü acaba. Ene dedi, benim dedi. Kale Ra'aytu gördüm. Bid'aten ve selâtine meleken, otuz küsür melek. Bid'a kelimesi üç ile dokuz arasında bir rakam ifade eder. Onun için küsür diyoruz biz. <laughs> üç de olur, beş de olur, yedi de olur, dokuz de olur. Ra'aytu bid'aten ve selâsine melek. otuz küsür melek gördüm. Yebtedirûneha, çabalıyorlardı öne geçmek için. Eyyuhum yektubuha evvel. Kim onu daha evvel yazacak da müjdeyi Cenab-ı Allah'a verip sevabını alacak. O kadar güzel, o kadar tatlı, o kadar Allah'ı memnun edecek ve melekleri de tabi memnun edecek bir söz. Ne olur arkadaşlar, bu kadar kıymetli şu melekleri biraz da biz şaşırtsak, <laughs> birbirleri biz yarışa soksak ne diyecekmişiz? Semiallahu limen hamide diyor imamımız.
Teravih namazının dışında tabi. Teravihde bunu diyemezsiniz. Langırt giderseniz Sübhane'yi kaçırırsınız. <laughs> Normal namazlarda Semiyallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Allahu Ekber. Rükuda saydıklarımızın aynısını secdede Subhane Rabbiyel Azim yerine Subhane Rabbiyel Ala ve bihamdihi Estağfirullah La ilahe illa ente ve diğer zikirler gene aynısı yapanlar için. Bunu o yüzden hiç okumayalım. Bu müjdeyle bitirelim. Allah Celle Celaluhu bizlere de inşallah ehli zikirden, Cenab-ı Allah'a çok çok zikreden kullarından eylesin. Bu bir emirdir. Bu bir emirdir. Uzkurullâhe zikran kesira. Çok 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 zikredin diyor Allah Celle Celaluhu. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.